Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kişi öldü, o kişinin hanımı ve çocukları malına mirasçı oldu. Anne, şu veya bu sebeple bu mirası dağıtmayacaksınız. Herkes babanız sağmış gibi devam edecek diye bir kural koydu. Evlatlar, işte üç kız bir erkek ne kadarsalar veya bir kız bir erkek, babalarından kalan mirası alamıyorlar. Neden? Anneleri işte düzenimiz bozulmasın, sizi bir arada görmek istiyorum ya da başka bir sebeple annelik kozunu kullanarak mirasın dağıtılmasını engellemeye çalışıyor. Ne yapacaklar? Bir, anne dahil mirasçılardan herhangi birinin, miras alanlardan herhangi birinin miras dağılmasın demeye hakkı yoktur. Ama aralarında anlaşıp hiçbiri itiraz etmeden annemizin dediği gibi olsun, bu miras böyle kalsın deseler bu caiz olabilir. Hayır, bir tanesi ben miras istiyorum, babamdan düşen mirası almak istiyorum dese, annesinin annelik hakkını kullanarak bunu engellemesi caiz değildir. Anne zulmetmiş olur. Bu zulmü gören mahkemeye veya bir yere müracaat ederek bu hakkını alabilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.